Hazırlanmaya vakit bulamadım. Korkunç görünüyorum.
Sen her halinle güzelsin. Akıllarını başlarından mı almak istiyorsun?
Öyle bir derdim yok. Ama senin aklını alırım elbet. Defalarca.
Onun için sarı giymen gerekiyor, o kadar. Sarı sana çok yakışıyor.
Ben de o yüzden giymiyorum tatlım.
Senin şu meçhul arkadaşın da bir rahat vermedi.
Ne?
Şuna baksana. Üzerime yapıştı resmen, bırakmıyor.
Dün akşam bilezik onun değildir diyordun. Ne değişti peki?
Ukalalık etme. Çıkar hadi, hadi.
Evet, Ulusal Doktorlar Konferansı. Yoldayım. Evet, zaten bugünlerde geçerli iki meslek var. Ya eğitimci olacaksın ya da sağlıkçı. Elimin altına birkaç doktor ve hastane aldım mı tamamdır. Tamam, döndüğümüzde yaparız onu. Pekala, sonra konuşuruz.
Çıktı.
Onu benden uzak tut lütfen.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.